Oha, bu ne lan? Abi merhaba. Bilgisayar nerede bilgisayar? Kıracağım o bilgisayarını senin. Aa, getir bana bilgisayar. Hotmail nokta com. La git lan başımdan. Git. Vurarım ha. Ne yapacağım bana? Ha, söylesene lan. Annemi çağırayım mı? Annemi çağırayım. Kurarım bilgisayarı. Ver lan o bilgisayarı. Bana Minecraft atacağım. Ver lan. Bak sadece yarım saat. Yoksa tepe takla atarım sana. Geç küçük velet. <laughs> Bu ne lan? Niye bu error diye bir şey yazıyor? <laughs> Ben geçeyim. Şu küçük velet oynamış bir şu küçük velet oynamış bilgisayar. La. Bilgisayar kırılmış lan. Hmm. Ne olmuş bilgisayara? Gel la buraya. Sen öldün oğlum sen. La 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 la. La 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 la. Ne oluyor lan? Allah belanı. Ah! Yardım et. Aa, yardım et. Aa, aa.